Soccer Champs'te oyuncu kiralamaktan nasıl en fazla verim alacağını öğrenmek istiyorsan doğru yerdesin. Bu videoda kiralama hakkında her şeyi seninle paylaşacağım. Hadi başlayalım. Yeteri kadar paran olduğuna emin ol, yoksa istediğin oyuncuyu kafana göre kiralayamazsın. Takımının ilk 11'inde yer bulan oyuncuları kiralayamazsın. Bu yüzden yedek oyunculara yönel. En iyi şekilde kiralık oyunculardan faydalanabilmek için filtrelerinde 28-32 yaş arası seç. Bu sayede prime dönemini yaşayan oyuncuları bulacaksın ve bu oyuncuların reytingi düşmeyecek. Genç oyuncuları kiralamamaya çalış. Aynı değerdeki genç oyuncuyu kiralamak, yaşlı oyuncuyu kiralamaktan 3 kata kadar daha ucuz olabiliyor. Ama sene sonunda genç oyuncunun değeri uçup gidiyor, takımına geri alamıyorsun. Kiralık oyuncularını takımının en altına inerek görebilir ve takımına geri gönderebilirsin ama dikkatli ol, geri gönderince paranı iade etmezler. En fazla 3 oyuncu kiralayabilirsin. Daha fazlasına yönetim izin vermez. Bu yüzden kiralık oyuncularını iyi seçmeye gayret et. Arkadaşlar, videonun sonuna geldik ama sizinle konuşmak istediğim ufak şeyler var. Öncelikle kanalımız 2000 aboneyi geride bıraktı. Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu video biraz daha kısa bir video olduğunun farkındayım. Fakat bildiğiniz üzere biz kendi takımımızdan oyuncu kiralık olarak veremiyoruz ve bu yüzden benim de sizlere aktarmam gereken bilgi miktarı azalıyor. Video hoşunuza gittiyse like atıp ve yorum atarak bu tarz bilgilendirici videoların devamını istiyorsanız belli edebilirsiniz. Buraya kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.